Eteklerindeyim. Dağ almışım sırtıma. Ee, Munzur suyuyla doldurulmuş. Biliyorsunuz Erzincan için Ergan Dağı ama özellikle Munzur Dağı çok kıymetlidir. Üzerine türküler yakılmıştır. En sevdiğim türkülerden biri. Önce memleketime, sonra da türkü sever bütün izleyicilerime gelsin. Munzur Dağı silelenmiş karından, oy oy. Munzur Dağı silelenmiş karından, oy oy. Aram açık ela gözlü yarından, aram açık ela gözlü yarından. Eller bayram eder nazlı yarından, oy. Eller bayram eder nazlı yarından, oy. Benim ömrüm geçer ahuzarından, benim ömrüm geçer ahuzarından. Selvinin dalına yaslanmayasın, oy oy. Selvinin dalına yaslanmayasın, oy. Yan yağmur ile ıslanmayasın, yan yağmur ile ıslanmayasın. El oğlu dediğin Azrail dostu, oy. El oğlu dediğin Azrail dostu, oy.
Oy, oy.